Seher, daha iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Daha iyiyim.
Ben yanındayım. Korkma bir şeyden, yanındayım.
Ali sen olmasaydın ben ölmüştüm. Ben oradan çıkamazdım. Hayatımı sana borçluyum.
Ben senin yanındayım Seher. Her şey düzelecek. Sana söz veriyorum. Kimse sana zarar veremez ben varken.
Birbirinize sahip çıkın. Başka bir şey söylemem.
İyi misin?
Falcı bize bugün birbirinize sahip çıkın demişti. Bunu mu demek istedi sence? Hayır, doğru söylemiş çünkü.
Bilmem. Yani bunu tahmin ettiyse iyi para kazanıyordur. Çünkü ne badireler atlattık beraberce. Yani birbirinize sahip çıkın dedi. En azından buradan çıkınca da acaba bir banyo bulur muyuz da temizlenir miyiz? Onu da söyleseydi. Çünkü <laughs> yani şimdi tehlikeden değil ama. Ayıp olmasın ama insanlara biraz kokudan <laughs> kaçıyor gibiyiz. Gül işte böyle. Gül. Sen gülünce her şey daha güzel.
Ay.
Gel canım.
Sen şimdi gülüyor musun, ağlıyor musun abla?
Cevap ver.
Bilmem. Yani aslında ikisi de birlikte. Yani gözyaşlarım çok üzgün ama gülüşüm de çok mutlu. Gel bakayım sen oraya, boş ver beni.
Ben aslında olayı sana şöyle anlatabilirim. Şimdi Seher ablanın içinde bir yağmur bulutu vardı. Ben hemen oraya bir güneş ışığı yolladım. Tabii öyle olunca kara bulutlar dağıldı. Ama biraz yağmurlar kalmış. Onlar da giderse ne güzel olur, öyle değil mi?
Ya sen sihirbaz mısın abi?
Aa, sen sihirbaz mısın?
Sihirbazım ama benim sihirlerim bir tek Seher ablanda işe yarar. Başka kimse de işe yaramaz maalesef.
Evet, Ali abim çok özel bir sihirbaz. Beni hep çok mutlu ediyor biliyor musun? Hatta beni ağlarken güldürmeyi bile başarıyor. Gördün zaten az önce.
O zaman ben de bir sihir yapayım.
Aa, yap bakalım.
Oh.
Alın.
Ha.
Aa!
Şeker yerseniz sihriniz daha güçlü olur. Çünkü şeker yiyen insanlar hep mutlu olur, hep güler.
Teşekkür ederiz.
Yiyin, yiyin.
Hı. Hı.
Sen hakikaten sihirbazmışsın ya.